Başka poz.
Arkadaşlar çok yavaş olun. Böyle dur. Ellerini böyle yap. Sen, sen de arkanda böyle.
Başka poz. Başka poz. En mutlu poz. <laughs> Daha da mutlu poz. <laughs> En güzel poz. Dişleri sıkmadan. Tattarat. <laughs> Daha da poz. El sallama pozu. <laughs> Kalp yapma pozu. <laughs> Hayır, kalp yapma pozu. Şimdi sıkı sıkı kardeş sarılması pozu. Ay, bana bakmalı pozu. Bana bakmalı. <laughs> Birbirinizi öpmeli pozu tek tek. Önce kız kız öyle değil. Önce Mira öpsün. Sonra Mina. Şimdi zıplama pozu. Şimdi eğlenme pozu. Dans pozu. Oh oh canıma da değsin pozu.
Oh, oh,
<laughs>